Aa, neredeyim ben ya? Nereye geldim böyle? Sen de kimsin evladım? Ne oldu bana? Ben nasıl geldim buraya? Evladım, dikkat etsen evladım. Annem baban yok mu senin? Nerede, kimse yok mu burada? Burası kimin evi ya? Kimsiniz siz? Ben buraya nasıl geldim? Siz kimsiniz?
Besliyorum onu.
Kimin ablasısın? Bu bebeğin mi ablasısın? İsmi ne bunun?
İşte.
Rüzgar mı? Sen ne kadar tatlı bir kardeşsin böyle ya.
Annem de var benim.
Senin annen de mi var?
Ona anne, babam da var.
Nerede annen?
O seni erkek gitti, babam bakıyor işte.
Babam mı bakıyor size? Baban nerede senin?
İşçilere gitti, ben annesine bakıyorum.
Dışarıya mı gidiyor? Sen televizyona mı bakıyordun? Ne izliyorsun sen bakayım?
Patates.
Kapattın mı? Evladım. Evladım ben çok yoruldum ya.
Annem dedi ki hoşları patates.
Televizyonu kapatma dedi.
Anne, anne.
İyi demiş.
Bize erkekte gitti.
Neresi burası mı sizin televizyon odası?
Sonra
Geleyim ben de izleyeyim mi?
burası gitti. Burası benim odam.
Sen akıllı bir kızmışsın ya. Bakayım senin oyuncakların mı var?
Ben çektim.
Bakayım. Mutfak seti mi? Ne güzelmiş. Benim mutfağımın hiç eşyaları yok. Bunları bana versene.
Annem ne kadar ayacak bana dedi.
Anne yabancılara oyuncak verme mi dedi? Peki anne sana demedi mi yabancıları eve de alma?
Anne dedi.
Alma dedi. Aa, o nasıl bir anneymiş öyle? Bakayım. Aa, burada da bir şeyler varmış. Ne varmış orada? Aa, çok güzel.
Bunları bu hiç yani.
Kim kırdı bunu? Kırılmamış bu, biliyor musun? Takılabilir. Ben sana takabilirim istersen.
Ben takılıyorum annem.
Sen takabiliyor musun? Hadi tak.
Ama ben
Bak bak, senin kardeşin nereye tırmanmış? Düşecek oradan.
ben de
Evladım in oradan. Düşeceksin bak. Bak düşeceksin, in oradan. Bak bak, sen onu düşüreceksin. Dikkat et evladım, bak bak bak.
gidip düştü.
Aferin. İkiniz mi düştünüz? Aa, çok yoruldum.
Gitti.
Ben burada oturabilir miyim?
Beni takıldı. Beni takar.
Ben buraya nasıl geldim ya? Ben evimde uyuyordum.
Orası benim odam. Orası
Tamam da ben evimde uyuyordum. Uyandığımda seninle odamda buldum kendimi. Nasıl oluyor bu böyle ya? Kim yaptı ya?
annem yaptı.
Annen mi?
Onu sihirli Güzel bak.
Annenin sihirli güçleri mi var? Senin annen bir cadı mı? Evladım in oradan ya. Nereye tırmanıyorsun sen?
Ana sihirli tırnakları var. Neci tırnakları.
Sihirli cadı tırnakları mı var senin annenin? Senin annen cadı mı?
Korkut.
Ya bu senin kardeşin beni çok korkutuyor ya. Buradan düşecek. İn oradan evladım. İn.
Şöyleydi.
İner misin evladım? İn. İn oradan.
Anne nerede?
Dövmüyorum evladım. İnsin diyorum. İn in. Hadi in oğlum. Hadi in. Aferin.
Benim oğlum.
Hadi in.
İniyor. Ah, yedi neredeyse.
Evet indi ya.
Ay anne.
Biliyor musun benim elimde ne var?
Ne?
Ne var biliyor musun benim elimde? Bak çok güzel bir şekerleme var. Hadi ye, sen iyi bir kızsın, ye ye. Afiyet olsun. Ne oluyor evladım sana ya? Aa, ne oldu ya? Senin yüzün değişti böyle ya.
O benim nasıl?
Ne oldu sana böyle? Bu karakterin ismi ne böyle? Sen neye dönüştün?
Ay nane verdim benim nanelerim.
Ne?
Nanelerim bu benim.
Onun adı ne?
Ha, nane verdim.
Hello Neighbor mı? O da kim ya? Ya çok değişik bir şey oldun sen böyle ya. Rüzgar, ablana ne oldu Rüzgar? Korktun mu? Çok korkunç duruyorsun.
Annem yok. Annem yok.
Annem mi geliyor? Emin misin? Gelsin bakayım, gelsin. Bakalım neredeymiş? Hadi gel. Geliyor mu? Nerede? Kapıyı aç da gelsin.
Hadi.
Aa, sen de kimsin?
Sensin ana nerede? Benim anam.
Ne oldu kızım, senin bu halin ne? Ne oldu sana böyle?
Yakın
Kimse kız verdi? Kim verdi?
Sensin nene.
Yaşlı nene mi? O nereden geldi? Ben sana demedim mi kimseye kapıyı açma?
Kötüsü vardı.
Ne?
Kötüsü burada.
Sopası mı? Kendisi nerede?
Nasıl gitti?
Nereye gitti?
Benim bana şey
Ben sana demedim mi kimseye kapıyı açmayacaksın kızım?
Ay anne. Şey Yaptılar.
Nasıl?
Benim yaptılar.
Nerede yaşlı teyze, burada mıydı? Saklandı mı acaba? Gel bir bakalım nereye saklandı? Yaşlı teyze ne geziyor bizim evde ya? Kimse yok burada.
Şurada gitti.
Nasıl kaçıp gitti? Ben sana demiyor muyum eve kimseyi almayacaksın Sarya ben yokken? 2 dakika markete gidip geldim ya.
Annem geliyor dedim ona. Şurada açık gitti sen
Annen geldi deyince kaçtı gitti mi?
Anne. Anne.
Sen nasıl bu hale geldin peki? Sen nasıl bu hale geldin?
Şeker verip gitti. Sonra oldu.
Sana şeker verdi. Peki kızım ben sana demiyor muyum kimsenin elinden şekerleme almayacaksın.
Sonra buradan
Yabancılardan hiçbir şey almayacaksın. Yabancılara kapıyı açmıyoruz. Ben sana demedim mi?
sihir yarattı.
Sihir yapmış değil mi şekere? Seni kandırmış biliyor musun?
Sen dışarıda mı?
Hayır görmedim. Ben dışarıdan geldim görmedim. Demek sihirle kaçmış.
Ay onun sihiri yok.
Kızım bak bir daha yabancılara kapıyı açmıyoruz ve yabancılardan hiçbir şey almıyoruz, tamam mı? Çünkü bizleri kandırıyorlar.
Hala ayağım dikiyorum.
Efendim?
Ona ayağım dikiyorum.
Onu aramaya mı gideceksin?
Kötüsünü alıp gideceğim.
Sopasını alıp gideceksin. Hadi git ara bul. Bakayım bulabilecek misin?
Sen nereye?
Önce gel senin şu yüzünden kurtulalım, tamam mı? Bizim sihirli sopamız vardı. Nerede o sihirli sopamız? Dur getireyim, onunla kurtaralım seni. Bak getirdim sihirli değneği kızım. Hadi geç karşıma, sana sihir yapayım da düzel. Geç. Okus pokus. Abrakadabra. Sarya eski haline dönsün. Aa bak kızım düzeldin.
Ay oğluma.
Evet seni kurtardım kızım. Bu sihirli sopa sayesinde kurtardım. Bir daha da kimseden bir şey almıyorsun, tamam mı kızım? Tamam.
Işıkları arıyorum.
Işıkları evet ya. Işıkları bozulmuş.
Ama bayanın bahçesi sen de sihirlere kattı.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
Okuş, okuş.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ana, ana, okuş.
Hadi Sarya bay bay yap arkadaşlara. Hadi Sarya arkadaşlara bay bay yap kızım.
Okuş.